Selamlar dostlar, evet hoş geldiniz. Depin'den sıkılan tayfaya o zaman biraz da testnet, değil mi? Biraz da testnet. Zaten yukarıda görüyorsunuz, testnet'in adı yazıyor EXP Chain diye. Böyle bir ana sayfa yapmışlar. Biraz leş gibi bir ana sayfası var ama ana sayfasında her şeyi anlatıyor. Testnet için yapılması gereken şeyler falan filan burada yazıyor aslında dostlar. Bunu ben duyalı aslında bayağı da oldu. Şimdi hatta direkt şeyden göstereyim. Nereden duydun diyeceksiniz. Tabii ki bizim ballı çok ömerli Layer 3'ümüz var bilirsiniz. Testnetleri falan buradan yapıyoruz. Genelde hatta mainnet işlemleri falan olursa da buraya görevleri geliyor ve yapmaya da devam ediyoruz. Burada geleli buraya bayağı oldu. O zamanlar ben bunu biraz test etmeye çalıştım. Fakat site çok ağırdı, faucet gelmemişti falan filan. Ha dedim böyle bir testnet vardı ya, dur bir saniye bir döneyim dedim. Baktım şimdi fena değil. O yüzden hazır düzeltmişlerken biz de katılalım. Niye diyeceksiniz? Hemen göstereyim nedenini. 1 milyon neredeyse takipçili Polyhedra projesinin aslında bir testneti bu arkadaşlar. Onların yarattığı bir ağ, yapay zekalar için falan filan diyorlar. Yine klasik. Ondan sonracığıma en güvenlisiyiz, en hızlısıyız, işte bizim ağımız öyle böyle uçacak kaçacak falan klasik cümleler. Bakın 12 Aralık'tan beri başlamış testneti. Dolayısıyla yani hemen ondan sonra da şuraya geçelim, CryptoRank'a. Oraya da geldiğinizde tabii ki EXP Chain diye arayınca çıkmıyor zaten, Polyhedra diye aramanız gerekiyor. Burada da airdrop statüsünü falan koymuş. Bakın burada da aynı şeyleri gösteriyor ne yapmanız gerektiğini. Testnet falan airdrop ödüllü olma ihtimali var diyor. Potansiyeli var diyor. Zaten şöyle yatırımına falan bakarsanız 45 milyon dolar, işte yatırım yapanlara bakarsanız Animoca Brand'lar, OKEx'ler, KuCoin'ler, Hashkey Capital'ler falan filan, yani var oğlu var. O yüzden ben de aslında yani bu testneti o zamandan beri yapmaya çalışıyordum. Fakat kısmet bugüneymiş. Sonuç olarak testnet hala devam ediyor. Zaten yapılacak şeyler benzer şeyler arkadaşlar. Şimdi gelelim ben size anlatmaya başlayayım. Aslında şöyle güzel bir dokümanı da var. Hemen oradan başlayayım. Ben dokümanı da videonun altına koyarım. Burada ne yapacağınız, işte MetaMask'a nasıl eklersiniz falan filan, faucet nasıl alırsınız onlar var. Köprü yapacağız zaten buradan bolca. Ondan sonra ne var? Kontrat yaratacağız. Kontrat yaratıp işte orada TX kasabilirsiniz falan gibi, ki bu kontrat yaratmayı bir önceki videolarda, hatta bir önceki videodaydı galiba, anlatmıştım. Aynısını yapacağız yine.
Dolayısıyla yapılacak şeyler aslında yeni bir ağı test etme üzerine olacak arkadaşlar. Böyle şeylerde erkenden katılmak genelde faydalı oluyor. Şimdi gelelim tabii ki testnet'e katılmanız için bu adamların ücretsiz kendi tokenlerini almanız ve köprüleyebilmeniz lazım. Onu nereden alıyorsunuz derseniz zaten böyle bir adres yapmışlar. Buraya geldiğinizde önce bir Discord'u bağla kardeş diyor. Bir Discord'larına katılıyorsunuz, ediyorsunuz. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada 3 tane farklı ağda bunların herhalde kendi coin'i TZKJ olacak. Yani T'yi atarsak ZKJ mi olacak? Herhalde öyle bir şey olacak tokenlerin adı neyse. O tokeni buradan gelip cüzdanınızı zaten bağladıktan sonra otomatik cüzdanı buraya alıyordur ama almıyorsa da kendiniz kendi cüzdan MetaMask adresinizi buraya yazarsınız. Discord'unuzu bağlıyorsunuz. Sonra gönder kardeş diyorsunuz. Üçünde de bana gönderdi. Bir sıkıntı olmadı. Hem Sepolia ağında gönderdi, hem Binance Smart Chain testnet'inde gönderdi, hem de kendi ağında bu tokeni gönderdi. Bu tokeni aldıktan sonra ne yapacaksınız? Zaten şurada aşağıda diyor ki kocaman git kardeş buradan köprüleme yap diyor. Geliyorsunuz buradan köprüleme tuşuna bastığınızda arkadaşlar evet klasik köprüleme sitesi karşınıza çıkıyor. Şu an Sepelio'dan ya da Binance Smart Chain ağından bu adamların ağına bu tokenleri gönderebiliyorsunuz. Zaten faucet'i her ağda alabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. O yüzden sorun yok. Örneğin şimdi bakın Sepelio'dan gönderme ben almışım şu kadar gelmiş. 0.01 diyorum. Sepelio'daki şu tokenleri bu adamın kendi ağına aktar diyorum. Önce bir onay falan istiyor. Yine hala işlemleri yaparken evet bir tık yavaş. Göreceksiniz şimdi böyle approve vermesi falan filan biraz zaman alıyor. Bekleyelim bakalım. Heh, geldi sonunda. Al kardeşim maksimum iznini sen. Onaylıyorum. MetaMask'a nasıl eklerim derseniz zaten şurayı tekrar göstereyim. Buraya cüzdanınızı bağladığınızda bu ağ sende yok kardeş, yani MetaMask'ına yükleyeyim mi diyor. O olmasa bile ne var derseniz burada bakın Explorer adresi var bunların. Cüzdanınızı aratıp kaç tane işlem yaptığınızı falan filan görebildiğiniz. Bunun en altına doğru inerseniz şuradan diyor ki bu ağı ekle MetaMask'ıma kardeş diyor. Buradan da ekleyebilirsiniz. Ama zaten şu faucet kısmından neredeydi o? Şu faucet kısmından eklersiniz. Bir sorun olmaz. Bakın onayı verdim. Şimdi bir de transferi yapacağız. Dolayısıyla önce bir onay sonra transfer. Aslında bildiğiniz her zamanki testnetlerde yaptığımız köprüleme işlemleri var. Ben bunu sadece bir kere size göstereceğim. Ama tavsiyem işte Binance Smart Chain'den de buraya, işte Sepelio'dan oraya falan atın. Şu an onun dışında zaten başka da kendi ağından Sepelio'ya atamıyorsunuz. Öyle bir köprü yok. Sadece bu iki ağdan onların ağına token gönderebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iyileşmiş dediğimde yani bu hali. <laughs> Oo canım kardeşim sağ ol be.
Gözümüz yollarda kaldı. Bir 12 dakika sonra falan geldin. Ama neyse. Tamam, bu transfer işlemini yapsın diyeceğim. Ekranı kapatmıyor herhalde, burayı geçmeden boşluğa basıyorum ama neyse, şurada bir sayfayı yenileyim, o gönderir zaten. Dediğim gibi ya Sepelio ağından buraya göndereceksiniz ya da Binance Smart Chain ağından. Tabi Sepelio ağı ne? Ethereum testnet ağı aslında. Elinizde Ethereum Sepelio da olması lazım. Yani test tokeni olması lazım ya da Binance Smart Chain ağının kendi test tokeni olması lazım. Bunların her birinin kanalda videosu Binance'in yoktur ama benzerdir. Sepelio nasıl alırsınız diye kanalda videoları mevcut arkadaşlar. Hatta göstereyim, şurada short videosunu bile yaptık. İşte MetaMask nedir? Sepelio nasıl alınır? Bitcoin faucet bir zamanlar işimize yarıyordu, onları almıştık. Yine Sepelio, Ethereum faucet nasıl alınır diye burada hem short videosu vardır hem ben zaten bu kanalda da ararsanız büyük ihtimalle uzun videosunu da yapmışımdır. Yapmadıysam da zaten çok basit. Google'a bile sorsanız yani cevabını alırsınız. Hazır buraya dönmüşken dostlar, kamu spotunu buralarda verelim. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bir de izlediğinize bir beğeni atıp çıkmazsanız, kaçmazsanız sevinirim. Bir beğeni atın en azından, öyle kaçın. <laughs> Ondan sonra kaçın. Kaçacaksanız da hani böyle bir iki dakika izleyip kaçan tayfa için söylüyorum. Çıkmadan önce bir ufak bir beğeni tuşuna bas canım kardeşim. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi geri dönelim. Kamu spotunu fazla uzatmaya gerek yok. Nerede kalmıştık? Evet, bu iki ağdan buraya gönderiyorsunuz. Şimdi burada dokümana geldiğinizde neredeydi bunların dokümanı? Hemen açalım orayı. Doküman, doküman, doküman. Nereye koyduk lan bunun dokümanını? Az önce buradaydın. Allah Allah. Bu faucet. Ha, faucet kısmında. Zaten burada diyor ki işte köprüleme yap kardeş diyor. Burada da aynı görseli anlatmış nasıl yapacağınızı. Ayrıca burada işte yazılımla uğraşan arkadaşlar için kontrat falan yükleme yerleri ya da bir yazılım, bunların ağında çalışacak bir yazılım yazabiliyorsunuz gibi gibi. Ama bizim için ne var burada? İşte kontrat yükle kardeşim. Onu Remix biliyorsunuz. Bir önceki videoda anlatmıştım. Kontrat yükle, ondan sonra onunla işlem yap falan kısımlarını da anlatmışlar. Doğal olarak bunu da yapın. Ben direkt hemen Remix'i açacağım. Zaten Remix'te bu ekranı size anlatmıştım. Daha öncesindeki bir videoda, hatta yani dünkü videoda aynı şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ne yapacaksınız? İşte kontratı yarattıktan sonra şu hatta ben yaratmıştım kontratı. Neredesin kardeşim? Bakın yalnız Sepelio ağındayım. Ondan dolayı kontratı yazamıyorum. Ben bu adamların ağında yarattım. Neydi bunların adı? EXP. Yani MetaMask'tan şu testnet'e almayı unutmayın arkadaşlar. Kaç token varmış? Bir de elinizde tabii bu token olması lazım. Faucet almadan da buraya gelmeyin dostlar. Ben 14 tane işlem yapmışım zaten. Hatta şuradayken bir daha yapabiliyor muyuz ya? Bir tane daha deploy edebiliyor muyuz bir kontrat daha? Yarat bakayım kardeşim. Bakın EX bilmem ne chain'de, işte testnet'inde şu an bir kontrat daha yaratabiliyorum. Yarata bastım. Bunların her biri bir işlem. Kontratı yaratıyorum. Kontrat yaratılınca buraya geliyor. Daha sonra buradan da yazma alanlarımız çıkıyor. Bakın geldi. Tamam kardeşim dedim. Dedim ki işte alçalt, yüksel, tamam transaction gönder. Amaç ne arkadaşlar? Burada şu ağda işlem yapıyor olmak. Amaç o. Yani yarın öbür gün derlerse ki işte ben de 15 köprü, en az 20 köprü yapmış testnette adama şu kadar token atıyorum diyebilirler. Ya da en az 100 işlem, transaction dediğimiz şey, işlemi yapmış adama airdrop atıyorum diyebilir. Bunlar hep daha önceden gördüğümüz şeyler. Tabii gördüğünüz gibi bazen hata veriyor, bazen çalışıyor. Ağları yani şu an çok hızlı çalışmıyor. Mesela normalde burada arka arkaya bassam hemen tık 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 yapabiliyor olmam lazım. Onun bile gelmesi uzun sürüyor. Bunu da gönderdim. Tekrar gönderdim. Yani böyle böyle şu Remix sitesini kullanarak, kontrat yaratarak bir sürü işlem kasabilirsiniz diyeceğim ama işte vakit alıyor açılması. Ondan sonra da ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz. Bakın ben şimdi cüzdanımı arattım. 12 diyor. Hatta yenileyim. Büyük ihtimalle şu son yaptıklarım da gelmiştir. Kaç olmuş? 22 tane işlem oldu bile. Hani açıkçası bunu haftada birkaç kere girip 15-20 işlem atsanız bir ayda 100 işleme gelmiş olursunuz. Çok da basit şekilde yapmış olursunuz bunu. Ayrıca bir airdrop olursa da bayağı kişinin önüne geçmiş olursunuz. Tabii köprüyü de kullanmayı ihmal etmeyin. En azından işte her gün vakti olan adam bir kere köprü yapabilir ya da haftada bir, en kötü bir köprü yapabilirsiniz burada. Bir de hatta Layer 3 görevini de göstermişken madem o görevleri yapıyorsunuz, eğer Layer 3'te işiniz varsa buradan gelip cube'unuzu da alabilirsiniz. Bu görevi de yine hala açık herhalde. Açıktır büyük ihtimalle. Bunu da videonun altına koyarım bu görevi de yapmak isteyen arkadaşlara. Onun dışında bu videoda aslında başında söyleseydim belki çoğu insan gitti ama bizim daha önce katıldığımız Atleta diye bir proje vardı. Değil mi lan? Katıldık hep beraber. Ben tek katılmamışımdır. Yani çok eski değilse. Evet, yok, burada bakın demiştim. 6 ay önce biz demiştik ki airdrop ödüllü, mutlaka katılın Atleta Network Testnet diye. Onlar ilk testnet aşamasını bitirmişler. İkinci aşamaya geçmişler arkadaşlar. Ben hazır ilkini yapmışken ikincisini niye yapmayayım dedim. Tabii ki doğal olarak ikinci aşamadaki testnet'i de yapıyorum. Çok basit, yine cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Zaten ilk aşamadan elinizde size verdiği Atla tokenler, test tokenleri olacak yine. Burada iki tane alan var zaten. Yine stake kısmı var. Geliyorsunuz buradan elinizde ne kadar varsa işte buraya gelip stake ediyorsunuz arkadaşlar. Hatta bakın benim stake ettiğim 2-3 gün oldu buraya. 111 tane de birikmiş. Gel diyorum, al diyeceğim ama tabii bunların ağı bende ekli mi? Değildir ya. Ben bunu şeyle yapmıştım çünkü Atleta. Yok değil mi? Atleta yok. Senin ağını ben buraya eklememiştim. Çünkü Rabby Wallet'la burada işlem yapmıştım. Bakayım bir yenileyim sayfayı, düzelir belki. Hatta bir disconnect yap. Bir connect yaptığımda büyük ihtimalle MetaMask'ı bağlayınca, ha, MetaMask'ı görmedi bile. Oğlum sayfayı bir yenile. Ha, connect. Ha, şimdi geldi MetaMask. Bağlan kardeşim. O ağ yok sende diyecek. Bakın yüklüyor zaten. V2 diyor. Bakın testnet 2 diyor. Onayla diyorum buna da. Geç kardeşim oraya diyorum. Tamam al kardeşim imzanı da, lanet olsun diyorum. Şurada biriken tokenlerimi bir alayım.
Daha sonra buraya stake sayınızı arttırabilirsiniz. Gelip şuradan ben mesela kaç tane var? 152 tane var. Ne bileyim 50 tanesini daha stake'e koyuyorum. Tamam kardeşim okudum diyorum. Gönder yavrum diyorum. Stake işlemini bu şekilde yapıyorsunuz aslında. Geri döndüğümde zaten ilk başta stake var. Sonra ne var? Köprü var diyor. Köprüde ne varmış? Atla ağından atla ağına mı? Yok, atla Sepelio'ya mı? Nereye atıyoruz biz? Ha, Sepelio ağına transfer yapabiliyorsunuz. Köprü yapabiliyorsunuz. Yapalım. Diyelim ki 5 tane atla tokeni işte Sepelio ağına gönder kardeş diyorum. Gönder, gönder canım kardeşim diyorum. Al diyorum onayı. İşleniyor diyor. Herhalde bir kere daha onay isteyecektir. O onay isterken bir artık sigaramı yakma vaktim geldi. Ha, okey. Confirm dedi. Okey. Tekte göndermiş. Geri dönüyorum. Bu ikisini yapıyorsunuz. Ondan sonra aşağıda da ne var arkadaşlar? Burada DEX'ler var demişler. Ne bu? Ha, swap mı yapıyor? Ha, herhangi bir tokene swap yapabilirsiniz. Elinizdeki işte Atla tokeni işte bir tanesini gelin buradan USDT'ye falan çevirin. İşlem yapın. Maksat ağda işlem yapmış olun. Yani bayağısı gelmiş. Köprüsü var, swap'ı var. Efendime söyleyeyim oylaması var falan filan var. Bu V2 testnetinden sonra büyük ihtimalle bunların da tokeni çıkar. Ya para eder etmez onu bilemeyiz ama zaten ilkine katılmıştık. Ha, ilkine katılmayan arkadaş buradan da girebilirsin. Sonuçta bu da yeni bir testnet, V2 testneti. Onun dışında oylamalara gidip bakın burada oylamalar var diyor. Açık olan mesela voting diyor. Geliyorum, içine giriyorum. Oy kullan kardeş diyorum. Artı 5 diyorum. Gönder diyorum. Oyun kullanıldı diyor mesela gibi gibi. En sonunda da Explorer'a gidip mesela kaç tane işlem yaptınız bu ağda görebiliyorsunuz. Şimdilik bunlar var. Gördüğünüz gibi mainnet zaten kapalı. Mainnet'e artık testnet bu aşamadan sonra geçerler. Faucet kısmı burada. Bununla ilgili token almak isterseniz hatta ben de hazır gelmişken alayım. Gönderdik kardeş dedi. Bir daha gönderiyor musun? Yok. Ha, günde bir kere herhalde veriyordur. Evet, 24 saatte bir demiş burada. Olay bundan ibaret dostlar, bu kadar basit. Bunu da hatırlatayım. Bir videonun başında söylesem iyi olurdu ama neyse başlığa eklerim. En azından bunu da kovalayan, kanalda daha önce testnetine katılmış ya da şimdi katılacak olan arkadaşlar. Hatta bunun botu da çıkmıştı, onu da yapmıştık. Hala da yapıyoruz falan filan. O halde dostlar hem bugün fikri takip oldu hem yeni bir testnet oldu. Tekrar finalde de sizden abone olarak izleyip bir de beğeni atmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum.